Bugün yine beslenme ve diyet uzmanı Sinem Türkmen'le birlikteyiz. Sinemciğim, geçenlerde seninle bir podcast yaptık. Orada nasıl sağlıklı beslenmeliyiz bu konuyu konuştuk. Bugün de bazı özel nörolojik hastalıklarda beslenme ile ilgili sana sormak istediklerim var. Örneğin uyku bozukluğu yaşayan kişiler, tabii ki uyku hijyenine uymaları gerekiyor ama uyku hijyeni dışında uykuyu sağlamak için, sürdürmek için beslenmelerinde nelere dikkat etmeliler?
Şimdi uyku sağlığını etkileyen beslenme faktörleri çok fazla. Öncelikle mutlaka uyuduğumuz zaman, yani yatağa geçtiğimizde aslında sindirimin sonlanmış olması gerekiyor. Özellikle de yağlı, aşırı baharatlı gıdalardan akşam geç vakti çok fazla beslenmememiz gerekiyor. Mümkünse uyumadan bir üç dört saat önce bu beslenme süresinin sonlanmış olması gerekiyor. Aynı zamanda fazla kafeinli gıdalar tüketilmesini de istemiyoruz. Çünkü kafein vücuttan kolayca atılamadığı için kişiden kişiye göre değişse de altı sekiz saati bulabiliyor bu. O yüzden çay, kahve, enerji içecekleri gibi içeceklerin akşam dört beş gibi sonlanmış olmasını istiyoruz.
Bunlar yapmamamız gerekenler. Peki uyku sağlığı için tüketmemiz gereken besinler neler?
Aynen öyle. Magnezyum çok önemli. Magnezyumdan zengin beslenmek, ıspanak, avokado, kabak çekirdeği veya çiğ badem gibi yeşil yapraklı sebzeler gibi magnezyum kaynaklarının yoğunca tüketilmesi gerekiyor. Triptofan kaynağı besinlerin tüketilmesi lazım. Triptofan vücutta e, serotonin ve melatonine dönüşebildiği için uyku hormonu sık sık bulunmalı beslenmemizde. Hindi gibi, yumurta, ceviz gibi ürünlerin de beslenmede yer alması gerekiyor.
Peki sonuç olarak uyku sağlığı için besinlerimizle yapabileceğimiz şeyler var demek ki.
Hı hı. Aynen öyle. Herkese iyi uykular mı dileyelim?
Evet.
<laughs>
<laughs> Peki.